1978 Nisan'ında hem Başbakan'a resmen yazıyla müracaat, hem de bir dosya hazırladık. Bu kışkırtmalarla, bu bölücü faaliyetlerle ilgili olarak ve o zamanki Konya Milletvekilimiz Sayın İhsan Kabadayı ile beraber Sayın Cumhurbaşkanı Fahri Korutürk'ten randevu aldık. Kendilerini gittik, ziyaret ettik. Bu dosyaları götürdük. Vesikalarıyla beraber, delilleriyle beraber ve Sayın Cumhurbaşkanı'na bu tahrikler hakkında bilgi arz ettik. Bilhassa Kahramanmaraş üzerinde, o bölgede, Sivas bölgesinde, Tokat bölgesinde, Amasya Çorum bölgesinde, Antalya bölgesinde, memleketin başka bölgelerinde bu gibi tahriklerin yoğunlaştığını kendilerine arz ettik. Ve tedbir alınmasını istedik. Bilhassa Kahramanmaraş bölgesinde valinin iyi bir insan olduğunu, fakat kapasitesinin yeterli olmadığını, kendisinin mutedil, gerçi Cumhuriyet Halk Partili bir vali ama iyi niyetli bir insan fakat kapasitesinin sınırlı olduğunu, ama onun altında yeni göreve tayin edilmiş olan emniyet mensuplarının çoğunun polderli olduğunu, mezhep ayrılıklarını kışkırtmakta bulunduklarını, bunları hepsini tafsilatıyla verdi. Ayrıca İhsan Kabadayı arkadaşımız, Cumhurbaşkanı'na takdim ettiğimiz bu dosyanın suretlerini Adalet Bakanlığı'na, Yargıtay Başsavcılığına, Yargıtay Başkanı'na, bugünkü Adalet Bakanı olan Sayın Menteş'e, efendim, ve çeşitli sorumlu kişilere de götürdü, verdi. Yine Cumhurbaşkanı tetkik etmiş, bize sonra yazıyla bildirdi. Ben de tetkik ettim. Gereğinin yapılması için hükümete bir yazı yazdım. Hükümete dosyayı havale ettim. Güzel. Hükümete gitti fakat hükümette hiçbir değişiklik, bir tedbir alınmadı. 1978 yılı Ekim'ine gelindi. Ekim ayında baktık ki memleket gittikçe karışıyor. Kardeş kavgası her tarafta başlamak üzere. Düşmanın istediği bu, Türkiye'nin düşmanlarının istediği bu. Türkiye'de bir iç harp çıkarmak. Kardeşi kardeşe vurdurmak, kırdırmak. Ve bu Maraş bölgesinde yoğunlanıyor biraz. Maraş bölgesi, Tokat bölgesi, Sivas bölgesi, buralarda Çorum bölgesi yoğunlaşıyor burada.
Genel İdare Kurulumuzu toplantıya çağırdı. 3 Ekim 1978'de. Genel İdare Kurulumuzda konuyu görüştük. Genel İdare Kurulumuz bir bildiri yayınlayarak kamuoyunu aydınlatmayı, hükümeti ikaz etmeyi ve yeni tedbirler gerektiğini ortaya koymayı uygun buldu. Ve şu bildiriyi yayınladı. Türkiye bugün ağır bir bunalım içine sürüklenmiştir. Devlet otoritesi, vatan ve millet bütünlüğüyle demokratik rejim ciddi tehditlerle karşı karşıya kalmıştır. Ülkede can güvenliği ve hürriyetler kalmamıştır. Okullar okunamaz, sokaklar gezilemez. Kars ve Tunceli gibi bazı illerimiz girilemez hale gelmiştir. Devlet dahi kendi topraklarının bir kısmında bulunamaz hale düşürülmüştür. Bazı şehir, kasaba, köy ve mahallelerde bir takım teröristlerin devletin yerine oturmuş oldukları görülüyor, vatandaşların hayatına hükmediliyor. Bu yayılmayı gizleme ve himaye gayretinde olan bugünkü iktidar zamanında 711 vatandaşımız öldürülmüş, 4652 vatandaşımız yaralanmış, 2746 bombalı saldırı ve 325 soygun meydana gelmiştir. Bu korkunç tablo karşısında gerçek suçlular himaye görürken masum vatandaşlar karakollarda işkence görüyor ve işkenceyle suçlu ilan edilmeye çalışılıyor. Milli ekonomi iflasla karşı karşıyadır. Türk sanayi ve Türk ekonomisi yabancı kuruluşların telkin ve tavsiyelerine terk edilmiştir. Hayat pahalılığı alabildiğine artmış, köylü, işçi, fakir fukara dayanılmaz bir ortama düşmüştür. Aylardan beri yayılarak devam eden bu vahim gelişme karşısında sessiz duran iktidar, TRT, Anadolu Ajansı, Merkez Bankası, Yurtkur gibi anayasa kuruluşlarını hukuk dışı metotlarla işgal etmenin, parti devlet kurmanın heyecan ve gayreti içine düşmüştür. Milliyetçi Hareket Partisi Genel İdare Kurulu bu gidişin önüne geçilmediği takdirde rejimin yıkılacağı, vatan ve millet bütünlüğünün bozulacağı endişesiyle aşağıdaki tedbirlerin alınmasını Türk milletinin huzurunda talep ettim. Tedbirler: 1. Meclisler hemen toplanarak sıkı yönetim ilanına gidilmeli. O zaman daha sıkı yönetim, Türkiye'nin hiçbir yerinde sıkı yönetim yok.
Anayasanın emri olan devlet güvenlik mahkemeleri kurulmalıdır. Hala hazırdaki halkımızın sivil sıkıyönetim adını verdiği anayasa ve kanunlara aykırı tatbikat durdurulmalıdır. Ayrıca yetkiyi hükümetin elinde tutan sorumluluğu son ümidimiz şanlı ordumuzun omuzlarına yükleyen bugünkü uygulama netice vermemiştir. Aksine iktidarın yandaşlarını korumak doğrultusunda şanlı ordumuzu da kendi karanlık emellerine alet etmek isteyen taraflı ve kindar tutumu dolayısıyla devlet ve vatan bütünlüğümüzün teminatı ordumuz yıpratılmaktadır. Anayasamızın 124. maddesinde tarifi yapılan sıkı yönetimin bütün şartları fazlasıyla bugünkü Türkiye'de vardır. Onun için devlet varlığını, demokratik rejimi ve vatan bütünlüğünü tehdit eden tehlikelere karşı anayasadaki esaslara uygun olarak sıkı yönetim ilan edilmeli ve salahiyetiyle birlikte sorumluluk da ordumuza devredilmelidir. Teklifimizin birisi bu. Anayasanın 136. maddesinde emredilen Devlet Güvenlik Mahkemesi bir takım bahanelerle bugüne kadar kurulamamıştır. Her cümlesinde anayasadan bahsedenler şimdi anayasanın emrini çiğnemekle meşguldürler. İhtisas mahkemesi gibi saptırmalarla anayasaya aykırı yollardan vazgeçilmeli ve devlet güvenlik mahkemeleri en kısa zamanda kurulmalıdır. Eğer bu hükümet anayasanın kesin emirlerine uymaz ve gereklerini yapmayarak katliamın devamına imkan hazırlar, rejimi ve vatan bütünlüğünü tehlikeye sürüklerse kendilerinden hesap soracağımız hiçbir zaman unutulmamalı. Bu iktidar süratle değiştirilmeli. Komünist anarşiyi himaye etmeyecek kanun ve nizama samimi olarak bağlı bir hükümet kurulmalı. Şanlı Türk ordusu, devletin ve demokrasinin düşmanlarını, vatan bölücülerini susturarak huzurlu bir ortamı meydana getirdikten sonra 1979 Senato seçimleriyle birlikte erken bir seçime gidilmelidir. Erken seçime kadar Türkiye'yi idare edecek olan hükümetin parlamento içinden ve parlamento